Selamlar değerli takipçilerim. Bugün sizlere benmari usulü çikolata nasıl eritilir bunu anlatmak istiyorum. Daha önce çok fazla soran olmuştu. Ben de bu videoyu sizler için hazırladım. Umarım işinize yarar. Şimdi nasıl yapıyorum hemen ona geçelim. Öncelikle bir çaydanlığa suyumuzu alıp kaynatalım. Suyunuzu çok fazla doldurmayın. Üzerine koymuş olduğunuz tabağa değmemesi gerekiyor. Şöyle yarısından biraz daha aşağı olması yeterli. Üzerine bir tane tabak yerleştirelim. Daha sonra eriteceğiniz çikolatayı üzerine koyup suyun buharında yavaş yavaş erimesini sağlayacağız. Ben beyaz pul çikolata kullandım ama isterseniz tablet çikolata da tabii ki kullanabilirsiniz. Ee, yine aynı işlemleri yapmanız gerekiyor. Burada dikkat etmeniz gereken tek şey çaydanlığın içinde kaynayan suyun tabakla temas etmemesi. Suyun buharında eritmemiz gerekiyor. Bir de e, kullanacağınız zaman e, yapın. Çünkü biraz beklerse e, donacaktır. O yüzden e, nerede kullanacaksanız hemen o zaman bu şekilde eritip kullanabilirsiniz. Ben şimdi bir e, kurabiyenin üzerinde kullanacağım. O yüzden bir sıkma torbasına hemen hızlı bir şekilde koyup e, kurabiyelerimin üzerine sıkacağım. Ama böyle truflarda veya e, farklı bir yerde kullanacaksanız e, böyle torbaya koymanıza gerek yok. Bir kaseye koyarak istediğiniz yerde bu çikolatayı kullanabilirsiniz. Eğer çabuk donduysa yine aynı şekilde tekrar kaynar suyun üzerine alarak yine aynı akışkanlıkta kullanabilirsiniz çikolatanızı. Evet, ben bu şekilde bir sıkma torbasına koyup ucunu çok az bir şey kesip kurabiyelerin üzerinde süsleme için kullandım. Dediğim gibi bu çok güzel bir yöntem. Bunu daha önce bana soran olmuştu. Lütfen benmari usulü nasıl eritiliyor bunu anlatır mısınız Hilal Hanım diye. O yüzden bu videoyu ayrıntılı bir şekilde size çekmeye çalıştım. Umarım anlatabilmişimdir. Evet, bugünlük bu videomuzun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. E, videomu beğendiyseniz bir beğeni tuşuna basmayı, ufak da olsa bir yorum bırakmayı lütfen unutmayın. E, yeni gelecek tariflerim için de kanalıma abone olup yanındaki zil işaretini açarsanız çok sevinirim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.